<laughs> Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, artık bağıracağız bu balkonda çünkü komşuların hiçbirinin bize saygısı yok.
Puro içiyorlar. Mangal yapıyorlar.
Artık bizim de saygımız yok. Biz de her şeyi yapacağız.
Öncelikle hepinize teşekkürler geçmiş olsun dilekleriniz için.
Çok sağ olun arkadaşlar. Biz hala koronayız. Yuvarlanıp gidiyoruz, toparlanmaya çalışıyoruz. Kekik çaylarını, ginger çaylarını hepsini <laughs> içmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz.
Merak etmeyin. Ama başka tavsiyeleriniz varsa yazın yorumlara, yapalım. Ve gerçekten zor bir hastalıkmış bu arada. Buradan korona olmuş tüm herkese geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Kanada'ya nasıl geliriz?
Nasıl kalırız? Bu soruyu cevaplamak zorunda bırakıldık. <laughs> Arkadaşlar şaka bir yana, biz Kanada'da lisanslı değiliz, göçmen danışmanı değiliz. Yani bu konuda aslında söz sahibi insanlar değiliz.
Evet.
Lakin bize çok soru sordunuz. Hani Kanada'ya nasıl gelebilirim? Ben Türkiye'de bu işi yapıyorum, şu işi yapıyorum. Kanada'ya gelmek istiyorum, nasıl gelebilirim? Gibi çok fazla soru aldığımız için biz de ne kadar lisanslı bir danışman olmasak da, bu soruları cevaplayamasak da en azından dedik ki Kanada nokta C A'ya girelim ve oradan bu soruların cevabını sizin için toparlamaya çalışalım. Kendimizce bir özet çıkaralım istedik.
Evet. Kaynağımız kanada nokta c a. Biz burada çok yüzeysel anlatacağız. Videoyu çok uzatmak istemiyoruz. Klasik balkon sohbetlerimizden birini yapmak istiyoruz. O yüzden bizim bahsettiğimiz şeylerin detaylarını merak eden arkadaşlar olursa lütfen kanada nokta c a'ya girin ve oradan çok net ve temiz bir şekilde açıklamışlar. Detayları okuyun. Hangi programa uygunsunuz, hangi programa uygun değilsiniz, ee, bunu öğrenmiş olursunuz. Her şeyden önemlisi, eğer bu programlarda gelmek istiyorsanız bu programların tek ortak özelliği var. İngilizce biliyor olmanız lazım iyi bir seviyede. O yüzden Kanada'ya geliyoruz. Evet, öğrenci olarak gelebilirsiniz İngilizce öğrenmeye. Bunu da anlarız. Ama eğer Kanada'da daimi oturum kazanmak ve ilerisinde vatandaşlığa başvurmak istiyorsanız İngilizce bilmek zorundasınız arkadaşlar.
Kesinlikle. Fransızca da olabilir.
Ama mesela her şeyin, her programın bu en başında İngilizce bilme kualifikasyonu var. Yani bunu bunu bilmek zorundasınız. Fransızca bilirseniz çok daha iyi.
Ama Quebec'ten falan başvurursanız da Fransızca bilmeniz yeterli sadece.
Yani. Evet.
Onda da İngilizce hani ikinci bir dil olarak. Çünkü Kanada'nın iki tane resmi dili var.
Evet.
Fransızca veya İngilizceden fluent olmanız gerekiyor. İkisinden birinden. Burada şey yapabilmeniz için.
Evet. Ve bu bahsedeceğimiz yöntemler de eyaletten eyalete değişen yöntemler. O yüzden eğer biz bir şeyden bahsediyorsak muhtemelen Ontario eyaletini baz almışızdır.
Evet.
Çünkü burası işte göçmen alan en büyük eyaletlerden biri. Bunları baz alarak bizi dinlerseniz çok seviniriz. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz. Ve videoya başlamadan, pardon.
Evet, video başlamadan sen söyle hayatım.
Sen söyle bunu da.
Ve videoya başlamadan da like butonuna basarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz şimdiden.
Videolarımızı başlamadan likelayalım. Birincisi Express Entry arkadaşlar. Express Entry vasıflı işçilerin Kanada'da daimi oturum olmasını sağlıyor arkadaşlar. Bunun da üç tane yolu var. Bu arada üç tane çeşidi var daha doğrusu Express Entry'nin.
Bunlardan birincisi Federal Skilled Worker. Bu da kendi ülkelerinden Kanada'da oturum almak için başvuran göçmenlerin kategorisi. Yani eğer kendi yaşadığınız ülkeden başvuruyorsanız bu kategoriye giriyorsunuz. Detaylar İngilizce bilmeniz mesela.
<laughs> İkincisi Canadian Experience Class. Kanada'da iş deneyimi olanların başvurduğu kategori.
Üçüncüsü de Federal Skilled Trade Class.
Bu arada notlarımızı aldık yani gerçekten görüyorsunuz.
Evet, dersimize çalıştık.
Dersimizi çalıştık. Sizin için siteye girdik, araştırdık.
Güncel birçok konu var.
Şimdi bu üç tane türü söyledik ama Express Entry nedir yani genel olarak? Express Entry şu arkadaşlar, sizin bildiğiniz işte İngilizce seviyesine, işinize, yaşınıza, okuduğunuz okullara, eğitim seviyenize, işte üniversite mi, master mı vesaire, buna göre sizi puanlayan bir havuzun içine sokuyor bu sistem sizi. Ve aldığınız puana göre bu havuzun üst kısımlarında veya işte orta kısımlarında, alt kısımlarında oluyorsunuz. Ve Kanada hükümeti sizin verdiğiniz bilgiler doğrultusunda sizi bu sıralamaya koyuyor, numaralandırıyor. O havuzdan insanları e, sıraya göre seçiyorlar ve seçtiklerinde de sizin daha önceden belirlemiş olduğunuz, daha önceden söylediğiniz, daha önceden beyan ettiğiniz e, bilgileri sizden istiyorlar. Bu yüzden bu beyan ettiğiniz bilgilerin hepsinin doğru olması lazım. Bunu da örnek vereyim. Mesela I E L T S'e girmeden, ha, ben I E L T S'e girmedim ama sekiz alırım deyip bunu beyan ederseniz ve sonrasından o tam olarak söylediğiniz puanı alamazsanız Kanada hükümeti size sıra geldiği zaman bilgilerinizi almak istediğinde siz bunu beyan edemeyeceğiniz için mecburen reddetmek zorunda kalırsınız size sıra geldiği zaman. O yüzden lütfen böyle bir şey yaptığınız zaman doğru bilgiler verin, bilgilerinizi doğru beyan edin. E tabi bu Express Entry kısmında kardeşlerden birinin Kanada'da yaşıyor olmasının büyük artısı var. İngilizcenin yanında Fransızca biliyor olursanız eğer onun büyük artısı var.
Çok büyük artısı var.
O sırada iş teklifi almışsanız büyük artısı var.
Evet, Kanada'dan bir iş teklifi almanız sizi yani o havuzda çok çok öne geçiriyor.
Mesela siz Türkiye'de üniversite okudunuz, çalıştınız vesaire. İngilizce biliyorsunuz, I E L T S'ten iyi puanlar aldınız. Buraya geldiniz, Kanada'da bir sene okul okudunuz, iki sene okul okudunuz. Sizi sıralamada böyle bayağı hızlı bir şekilde yukarılara doğru taşır.
Evet.
Zaten bu seviyeye geldiğinizde videonun başında söylediğimiz gibi lisanslı danışmanlara danışırsanız onlar size en doğru yönlendirmeyi yapacaklardır.
Evet.
Ve sizin de işleriniz daha hızlı bir şekilde ve doğru bir şekilde hallolacaktır.
Evet arkadaşlar, ikinci seçenek de aile sponsorluğu ama bu seçenek yani o kadar spesifik bir gerekliliğe ihtiyacınız var ki bunun için. Yani kendi kardeşlerinize bile yetim olmadığı sürece sponsor olamıyorsunuz bu programda. Bir kişinin Yetim olması lazım o kişiye yardımcı olmanız.
Yetim ve öksüz.
Yetim ve öksüz olması gerek, evet. Annesinin babasının olmaması gerekiyor bu kişiye yardımcı olmanız için.
Evet.
Yani bu bir kuzeniniz olabilir ya da ne bileyim işte kan bağınızın olduğu kardeşiniz olabilir.
Bunu işte kime yapabilirsiniz? Annenize, babanıza, büyük annenize, büyük babanıza yapabilirsiniz. E, aile sponsorluğunu. Tabii bunun için de gerekli finansal şartları sağlamanız gerek.
Evet arkadaşlar, aile sponsorluğu çok kısa ve öz. O yüzden araştırmanızı tavsiye ederiz eğer böyle bir şey olursa.
Aynen öyle. Şartları biraz zor, kısıtlı.
E, aile sponsorluğunun en önemli özelliği tabii ki Kanada'da daimi oturumunuzun ya da e, vatandaşlığınızın olması gerekiyor. Yani birine sponsor olabilmek için Türkiye'den ya da işte memleketinizden.
Üçüncüsü,
Provincial Nominee diye geçiyor.
burada da eyaletlere göre gerekli özellikler değişiyor arkadaşlar. Express Entry'den daha uzun sürüyor genel olarak süreçler.
En önemli özelliğiniz bu programda Kanada'nın herhangi bir eyaletine, hangi eyalette yaşamak istiyorsanız bu eyalete ekonomik anlamda e, katkıda bulunacak eğitime, iş tecrübesine ve işte deneyime sahip olmak zorundasınız. Ama yüzde yüz sonucunda eyalete katkıda bulunuyor olmanız gerekiyor bu programa kabul almak için. E, yabancı çalışanlar ve uluslararası öğrenciler bundan yararlanabiliyorlar. Lütfen detaylı bir şekilde bakmanızı tekrar tavsiye ederiz. Bunun için de ihtiyacınız olan şeyler de bir iş teklifi almak buradan. Master ya da P H D e, degree'nizin olması lazım Ontario'daki herhangi bir üniversiteden. Eyalet işverenlerinin gerçekten aradığı ve bulamadığı bir beceriye sahip olmanız gerekiyor. Ya da harika bir iş fikriniz vardır. Bu girişiminizden dolayı da sizi seçebilirler. Bunların hepsini beyan ediyorsunuz programa başvururken.
Bakıcılık diye bir seçenek vardı ama ne oldu Meltem o seçeneğe?
<laughs> O bakıcılığı kaldırmışlar arkadaşlar.
<laughs>
Yani evet, onunla ilgili de notlar aldık ama işte araştırmamızın en sonunda gördük daha fazla application alınmıyor diye.
Belki dönemsel bir şeydir bu arada. Tekrar geri getirirler mi getirmemezler mi bilmiyorum.
Olabilir.
Bunlar böyle değişebilen şeyler arkadaşlar. Güncellemeler falan yapıyorlar.
Evet.
O yüzden tekrar söyleyelim, w w w nokta canada nokta c a web sitesinden bunu yazarız zaten alta.
Evet.
Ee, web sitesinden bunları mutlaka kendinizde kontrol edin diyoruz. Yine Kanada nokta c a sitesinde dikkatimizi çeken e, yollardan bir tanesi de Startup Vize programıydı arkadaşlar. Bu programda göçmen girişimcileri hedefliyor. Yenilikçi, Kanadalılar için iş yaratabilir, küresel ölçekte rekabet edebilir olmalı diye bazı şartlar var. Kimler başvurabilir kısmındaysa nitelikli bir işletmeye sahip olmak, belirli kuruluşlardan destek mektubu almak, dil yeterliliği, yaşam için yeterli bir e, paranızın olmasını
Yani finansal olarak yeterli olmanız.
olmanızı istiyorlar haliyle. Ee,
Çünkü bu bir startup visa programı yani. Size startup vizası verilecek ve siz burada geleceksiniz. Bir fikrinizi ya da herhangi bir şeyinizi burada artık hayata geçirmek istediğinizi söyleyeceksiniz ve bunu kendi paranızla yapacaksınız. Devlet buna hiçbir şekilde yardımcı olmuyor maddi olarak.
evet.
Okey arkadaşlar, bir diğer programın ismi de Self-Employed programı. Serbest meslek çalışanı, serbest meslek sahibi.
Çalışanı. Aynen.
Bir insan. Bu programa kabul edilmek için de kültürel faaliyetlerde veya atletizmle ilgili deneyimlere sahip olması gerekiyormuş. En önemli iki özelliği buymuş. Kanada'nın kültürel veya atletik yaşamına önemli bir katkıda bulunmaya istekli ve yetenekli olmak. Ve tabii ki de İngilizce yeterliliğiniz olması ve kendinizi geçindirecek kadar, e, imkanlara sahip olmanız finansal olarak vesaire vesaire. Yine detaylı açıklamaları Kanada nokta C A'den bulabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar bu başlıkları böyle böyle söylüyoruz size. Dediğimiz gibi yani biz ayrıntılara çok fazla girmeden, çok da uzman olmadığımız için ayrıntılara girmeden size isimlerini söylüyoruz. Bunlar tamamen yine sizin araştırmanız gereken ve danışmanlık almanız gereken konular.
Evet, biz,
Ciddi ciddi düşündüğünüzde göçmenliği.
biz yine kafanızda bir şekil oluştursun diye bunlar, bir fikir oluştursun diye anlatıyoruz.
Evet. Bir diğer yolu işte evlenebilirsiniz. Burada Kanada'da kalabilirsiniz. Bu şekilde göçmenlik sağlayabilirsiniz.
Daimi oturum kartı bu şekilde alanlar çok var.
Aynen öyle. Yani yanlış unutmayın. Yani bir Kanadalıyla evlendiğiniz zaman sizin direkt vatandaşlığınız olmuyor.
Evet.
Oturum kartınız oluyor. Oturum kartıyla diğer tüm göçmenler gibi burada yaşadıktan sonra, aynı süreyi doldurduktan sonra ve diğer şartları sağladıktan sonra vatandaş olabiliyorsunuz.
Ve bu evlilik olayı öyle aslında bahsedildiği kadar da kolay değil. Çünkü didik didik araştırıyorlar sizi ve işte partneriniz kimse, bu gerçek bir evlilik mi vesaire vesaire. Çok detaylı prosesler var.
Eğer gerçek bir evliliğiniz varsa dert etmeyin ama yani. Öğrencilikle Kanada'ya gelebilirsiniz tabii ki. Hepinizin bildiği gibi uluslararası öğrenci olarak Kanada'ya gelebilirsiniz. Daha önceki geçmiş özelliklerinizi de kullanarak o geçmişte yaptığınız, okuduysanız üniversite okuduğunuzu, iş tecrübelerinizi, İngilizce dil bilginizi vesaire bunları kullanarak sonrasında da Express Entry yapıp Kanada'da kalabilirsiniz.
Evet.
Oluyor.
Oluyor.
<laughs> Yapınca oluyor.
Kesinlikle.
Son olarak da sığınma var. Çoğunuzun duyduğu, bildiği. E, sığınma yoluyla da Kanada'da göçmenlik oluyor arkadaşlar.
Evet.
Bununla ilgili de bilgileri yine web sitelerinden, Kanada'nın resmi sayfalarından bulabilirsiniz.
Evet. Sığınmacılıkla ilgili özellikle hatta işte sığınmacılık başlığı altında mesela Suriyeliler için ayrı bir başlık var. Diğer sığınmacılar ve Suriyeliler olarak ayırmışlar bir nevi.
Hı hı.
Çünkü savaş bölgesinden geliyorlar gerçekten. Yani o insanların yaşamak istediği ve sığınması gereken yerler var. Ve Kanada bu konuda Afganistan'dan da çok büyük bir, e, bir grup insanı almıştı. Ukrayna'ya da aynı şekilde yardımcı oluyor.
Kanada nokta C A'de yine arkadaşlar web sitesinin linkini aşağıya ekleyeceğiz bu arada.
Hem Ukraynalılar için de bir gelme yolu var. Kanada ve Ukrayna arasındaki acil seyahatlere başvurma yolu var. İsmi de CUAET. C U A E T diye geçiyor.
Evet.
Bunun kısaltılmasını yapmışlar işte. Bize bazen sizlerden Türk olan ama eşleri Ukraynalı olan arkadaşlarımız yazıyor. Bu nasıl gelebiliriz vesaire falan diye. Onlara bu linki gönderiyoruz. Daha önce D M'den gönderdik onlara bu linki. Faydalandılar ama genel olarak bu, bunu izleyen arkadaşlarımız varsa pozisyonda olanlar, onlar için de yine aşağıya link bırakacağız.
Evet.
Mutlaka oradan destek alın. Arkadaşlar bu videoda özetle Kanada'nın resmi web sitesinden aldığımız bilgiler doğrultusunda Kanada'ya gelebilmenin yollarını anlattık. İsimleriyle tabii, çok ayrıntılı bir şekilde değil. Bize mesaj atan arkadaşlara bir rehber olacağını düşünüyorum bu videonun. Kanada'ya nasıl gelirim başlığı altında bize sorular soran takipçilerimize bir yanıt olacağını düşünüyorum bu videonun.
Enerjimiz bitti.
Kusura bakmayın, bu videoda çok fazla enerjimiz yoktu.
Evet.
Hastalığımız tam olarak geçmedi ama video atamadık. Bu hafta da video atmasaydık kendimizi kötü hissedecektik. O yüzden sizi daha fazla yalnız bırakmamak için bu videoyu paylaşıyoruz. Bu arada şunu da ekleyeyim. Biz normalde bugünlerde tatilde olacaktık ama hastalandığımız için gidemedik. Şimdi hani bize niye gezmiyorsunuz, niye gezmiyorsunuz diye soranlar oluyor. Hani gezin, çekin falan diye. Bak tam gezeceğiz, hasta olduk.
Evet.
Ee, kısmet olmuyor diyelim.
Deniz tatili yapacaktık hem de ama yani tabii göl tatili.
Size plajları gösterecektik. Kısmet değilmiş.
Ama yapamadık maalesef. Zaten çok yakında okul başlıyor ve dinlenmemiz gerek daha fazla.
Evet, hastalık gerçekten bizi sağlam etkiledi yani.
Evet. Herkes kendine çok dikkat etsin tekrardan. Like'larınızı bekliyoruz.
Evet, like'larınızı, yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok önemli biliyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkürler.
Sağlıklı günler diliyoruz.
Çok sağ olun. Sağlıklı günler, iyi günler.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, TikTok'tan takip etmeyi, Instagram'dan takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.